Evet kıymetli dostlar, çok güzel ve çok özel bir günde, güzel bir mekanda, güzel bir hemşerim, güzel bir insanı size tanıtmak istedim. Hayırlı ve güzel bir olaya başladı inşallah o da. Sayın Ali Demir Başkanım, kendisi bir iş insanı, aynı zamanda çok alanda sektörü olan alanlarda hizmet veriyor. Sektörel anlamda istihdam yaratıyorlar. Memleketimiz Bitlis'in Ahlat ilçesi bugünkü çok ünlü markaların bile patatesinin üretildiği bir ilçemiz. Türkiye'nin ve dünyanın çok önemli ölçekte üretimde kuru fasulyenin üretildiği Ahlat'ımızdan kendisi geliyor. Ahlatlı Sipani Halati'nin gölgesinden buraya gelip burada ticarette, ulaşımda birçok alanda iş yapıyor Ali Bey. Ali Bey aynı zamanda Bitlis'in köklü derneklerinden olan Bidef, Bitlis Sivil Toplum Derneklerinin Federasyonu'nda aynı zamanda üye. Şimdi de BiTLiSKON Konfederasyon'un aynı zamanda kurucularından kendisi aslında. Bu dönemde de bu hafta gidilecek bir kongrede bugün adaylığını, başkan adaylığını açıkladı. Kıymetli dostların da huzurunda inşallah Bitlis'e katma değer katacak kanısında olduğumuz için biz de bu hemşerimizi kıymetli buluyoruz. Bu kısa tanıtmadan sonra kendisiyle bir kısa hasbihal edeceğiz. Yanımda Bidef Genel Başkanı kıymetli hemşerim Veli Köse Bey de var. Bir ara ara bir konuşacağız. İnşallah Bitlis'in kadim tarihi, Sipani Halati'nin gölgesinde Siyabend Lakaci'nin ve heyecanı destanıyla beraber Bitlis'in o kaliteli insanların ne olduğunu bilmeyenlere inşallah anlatacağız. Bu manada kıymetli Ali Başkanım, çıktığın yolda sana başarılar dilerim. Serkeftin dibêjim ji te re jî. Kerem ke buyurun, siz söyleyin. Bir yola çıktınız. Amacınız nedir? Neden çıktınız? Siz söyleyin.
Şimdi öncelikle bütün hemşerilerimi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca sizlere de teşekkür ediyorum. Bizim biliyorsunuz Hani bir söz var. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır sözü var. Biz bundan 7-8 ay önce, hatta bir sene önce bir istişare kurulu heyeti kurduk. Bizim özellikle federasyonlar, konfederasyon ve federasyon aynı zamanda derneklerimiz arasında büyük sıkıntılar vardı. Biz bu sıkıntıları gidermek adına komisyonda aktif görev aldım şahsım. Ben aynı zamanda o komisyonun sözcülüğüne seçildim. Yani bir 40'a yakın derneğimizin onayıyla, oy birliğiyle hatta o istişare kurulunun başkanı, yani sözcülüğünü yaptım. Derneklerimizde görüşmeler yapıldı. Derneklerimizde istişareler yapıldı. Bizim hani enkaza dönüşmüş Bitlis STK'larının sorunun kaynağının nerede olduğunu biz de araştırdık. Halkımızdan gelen yoğun talep, önerileri de biz dikkate aldık. Dönem dönem eleştirildik. Dönem dönem hani gittiğimiz hiçbir yerde biz takdir görmedik açıkçası. Hep eleştirildik. Biz de ben kendim şahsen eleştiri ve öz eleştirinin bir hak olduğunu ve gerektiğinde ben öz eleştirimi de dönem dönem verdiğimi de derneklerimiz ve dernek üyelerimizin buna şahit olmuşlardır. Biz çalışmalarımızın temelinde yapmış olduğumuz istişarelerde bizim önümüze gerçekten hani içinden çıkılmaz bir şey vardı, bir yol vardı. Bizim daha önce konfederasyonumuzun delegesine değinmek istiyorum. Evet, adı konfederasyondu ama 70 kişiden, 70 delegeden oluşan bir konfederasyondu. 3 tane federasyon tarafından kurulan bir konfederasyondu. Bidef, mesela örneğin Bidef faktörünü söyleyeyim. Bidef'in o dönemde 200, 290 ya da 300 gibi bir delegasyonu vardı ama Bidef'ten konfederasyona sadece 30 tane delegasyon verilmişti. Dolayısıyla bu da hani bütün bölgeyi, bütün bölge derneklerini kapsamıyordu. Biz de bununla ilgili ciddi çalışmalar yürüttük ve yani bütün derneklerin temsiliyet hakkının olabileceği bir konfederasyon nasıl yaratabiliriz çalışması yürüttük. Çalışmalarımızın sonucunda biz şu kanıya vardık. Bizim BİDEF'e bağlı olan BİDEF'in bütün delegasyonunu üst kurulumuza, yani BiTLiSKON'a taşımamız gerektiğini Bütün komisyonda bulunan bütün arkadaşlarımızın onayıyla biz bu işi üzerinde çalıştık, kongreler yaptık, tüzük kurultayları yapıldı. Yani bir sene zarfında biz yaklaşık 4-5 tane kongre yaptık. Hem federasyonlarımız hem konfederasyonlarımız üzerinde tüzüklerimizi de delegeleri taşıma noktasında tüzüklerimizi o noktada hani uygun hale getirdik. Hani bazı arkadaşlarımız karşı çıksa da başarılı bir şekilde halkımıza vermiş olduğumuz sözleri yerine getirerek temsiliyette adaletin sağlanması adına herkesi bu konfederasyona dahil ettik. Biliyorsunuz Bitlis özelinde iki tane konfederasyon var. Şu an bizim yani ismini zikretmek gerekir yani. Çünkü iki tane konfederasyon dediğimiz zaman insanlar şunu merak edebilir. Diğer konfederasyonun ismi Bilkon. Bilkon da yani muhtemelen üye sayısını bilmemekle beraber hani o da bizim konfederasyonumuzun önceki kuruluş amacı gibi birkaç tane federasyon tarafından kurulduğunu, çünkü bir konfederasyon kurulurken 3 tane federasyon, en az 3 tane federasyon olması gerekir. Federasyonlar evet, her iki tarafta da federasyonlar, yani eklenen federasyonlar şeydi yani liste üzeriydi. Bizim hani bu ilimize, bölgemize yakışmayan bir durumdur. Biz bunun için ciddi adımlar attık ve bugün kendiniz de şahit oldunuz. Burada bir mozaik vardı. Burada bir Bitlis vardı. Burada her iki konfederasyondan üyeler vardı. Çünkü biz böyle bir temel attık. Yaklaşık şu an 334 tane delegemiz var BiTLiSKON'da. Bursa, Manisa, İzmir gibi şehirlerde bizim bileşenlerimiz var. Seçildiğimiz takdirde biz her iki konfederasyonun teke indirilmesi gerektiğin noktasında biz de evet, güç birliğini oluşturmamız için halkımızın, hemşehrilerimizin bizden talepleri oldu.
yani güç birliği yapmak
Biz kahvaltı programımızda da bunu dile getirdik. Ha, yapar mıyız? Çalışma yürüteceğiz. Pratiklerimiz ortadadır. Başarılı olacağımızı da düşünüyoruz. Bunun mücadelesini de vereceğiz. Bizim buradaki temel çıkış amacımızın Bidef ve BiTLiSKON'un arasındaki hem sorun hem genele baktığımız zaman bütün federasyon ve konfederasyonların arasındaki sorunu da bitirmektir. Birinci çıkış sebebimiz bu. İkincisi bizim kadim şehir diyoruz. Evet, şehrimiz gerçekten kadim şehir. Tarihi, kültürü, Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Mesela Ahlat, Bitlis. Hangi sokağına gidiyorsanız tarih kokuyor. Hangi sokağına gidiyorsanız önünüze bir mozaik çıkıyor. Biz de bu mozaiği ilimizden alıp metropollere taşımayı hedefliyoruz. Bizim hedefimiz bu. Gençliğe ve kadına yönelik de çalışmalarımız, planlarımız var. Bunu da yani özellikle kadın boyutunu ben kendi şahsım kadın ve erkek eşitliği noktasında çalışmalarım olur. Kadın faaliyetleri, kadına değer veren bir kimliğim de var.
Evet.
Hem geldiğimiz gelenek de bunu gerektiriyor. Yani biz asla siyaseti kurumlarımız üzerinde siyaseti, kurumlarımızda bir kere ayırt etmeyi de planlıyoruz.
Eyvallah.
Bizim amacımız bu.
Eyvallah Ali Başkan. Bugün itibariyle adaylığınızı açıkladınız.
Evet.
Ayın 16'sında genel kurula gidiyorsunuz. Nasıl görüyorsun? Sonuç nasıl olur size göre?
Yani ben <clears throat> şimdi biz demokratik bir yarışa girmişiz.
Evet.
Ben demokratik bir yarışın şartları neyse o şartların yerine getirilmesini talep ediyorum. Ben masa başında seçilecek bir yönetimin başarılı olmayacağını düşünüyorum. Sonuçta biz halkımıza gidiyoruz. Halkımız eğer bize onay verirse, halkımız bizi seçerse biz.
Bugün delegeler buradaydı, yani oradan bir hava çıkmıştır.
Evet. Evet.
Sonuça doğru öyle düşünmüyor musunuz siz de?
Yani siz kendiniz de şahit oldunuz. Evet, delegelerimiz buradaydı. Delegelerle birlikte iş insanlarımız buradaydı. Kanat önderlerimiz buradaydı. Biz kendimize güveniyoruz.
İnşallah.
Yani bizim iki tane gücümüz var. Birisi hak, ikincisi halk.
Eyvallah. Ben de üçüncüyü söyleyeyim. Üçüncüyü de kadim şehir Bitlis'tir.
İnşallah.
Biz sırtımızı dediğim az önce sen Ahlatlı olduğun için kıymetli başkanım, sen Sipanı Halat'a sırtını veriyorsun. Biz de Mereto'ya sırtımızı veriyoruz, Motkan'a veriyoruz, Roşkan'a vuruyoruz.
Evet.
Çünkü kadim şehir diyoruz. Kıymetli dostlar, bizim kadimliğimizi bizim her yerde, her platformda söylememiz gerekiyor. Neden? Biz konuştuğumuz her yerde diyoruz ki Bitlis olmazsa hiçbir şey olmaz. Geçenlerdeki yaptığımız programda dedik ki Motki olmazsa Bitlis olmuyor. Bitlis olmazsa Türkiye olmuyor. Burada Motki, Ahlat, Hizan, Elcevaz, Norşin veyahut da başka bir ilçe derdimiz yok. Bitlis Bu ülkenin sigortasıdır. Orta Doğu'nun balans ayarlarıdır. Bu manada biz kıymetimizi bilmediğimiz kadar diğer insanlar da maalesef bizim kıymetimizi bilmediğimiz için bize kıymet vermiyor.
Evet.
Bunu her yerde söylüyoruz. Oraya gelen şairler, oraya geçen seyyahlar, herkes Bitlis'in kadimliğiyle, imtinayla, gururla methetmişler, anlatmışlar. Şu anda Bitlis'imiz aynı zamanda tıp fakültesi onayını da aldı. İnşallah tıp fakültesi de gidiyor. Bitlis bu kadar güzelliklerle gelişirken, insanımız batıda bu kadar ekonomikmen, siyaseten, STK olarak gelişmişken maalesef böyle kısır döngü işler, bunlar işin tuzu biberi inşallah aşılacaktır. Biz aynı tarihte olduğu gibi hem Roşkilerle hem Mala Yahyalar gibi nasıl ki Selçuklu'ya payitahtlık yapmışsa, Cumhuriyeti beraber kurup bugünlere getirmişseler, bugünkü süreçte de inşallah barışın, kardeşliğin ikliminde yine o kadimlikte tarih yazılacaktır.
İnşallah.
Bitlisler de inşallah Batı'da, Anadolu'da, Ege'de ve dünyanın her yerinde yaşayan Bitlisler de kendilerine yakışan, okyanuslara kadar ismi geçen Üstad Bediüzzaman Said Kurdi gibi, Halil Hayali gibi, işte Alparslan gibi, sonuçta onlar hepsi Bitlislidirler. Yani o kadimliğiyle dünyaya yine yön vereceklerdir. Kıymetli başkanıma da çıktığım bu yolda ben başarılar diliyorum tekrar.
Teşekkür ederim.
Tekrar serkeftin diyorum. Son ekleyeceğim bir şey varsa buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederim. Yani ben açıkçası hani en son ayın 16'sında kongremizin olduğunu açıkladım. Ben bizim delegasyonun, yani genel kurulda oy kullanacak delegasyonumuzun kongreye gelip kongreye icabet edip kendi hür iradelerini kullanmasını, oylarını kullanmasını talep ediyorum. İradelerini açık bir, yani iradelerini özgür iradeleriyle kullanmasını talep ediyorum. Burada bir hemşerileri olarak ilimize faydalı olacağımı düşünüyorum. Yani söyleyeceklerim bunlar. Beni tekrar buraya davet edip dinlediğiniz için ayrıca sizi ve izleyicilerinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başarılar dileriz. Allah utandırmasın inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Bitlis'e ve Türkiye'ye hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.